Şevko'yu küçümsememek lazım. Her şeyden evvel iyi korunur. Öyle elini kolunu sallayarak gidip kafasına sıkacağın adamlardan değildir. Planlı hareket etmek lazım. En son çiftliğinde kaldığını biliyorum. Eğer oradaysa baskın yaparız, problem değil. Ama orayı çoktan terk etmiştir. Yazıhanesinde zaten olmaz. Gerçi yerin yedi kat dibine girse de buluruz evelallah.
Saklanacağını zannetmiyorum. Tedbirlerini artırdığı için şu anda bizden bir şey beklemiyor olmalı. Bizim de onu en beklemediği anda vurmamız gerekiyor. İzine bir ulaşsak mevzu çözülecek.
Var bu işte bir fırıldak. Alo. Peki efendim. Al bir fırıldak daha. Bir yere kadar gitmem gerekiyor. Yapacağım görüşmeden sonra fırıldağı da çözeceğiz. Belki bir iz bulup mevzuyu da çözeceğiz. Sen burada beni bekle Can Polat.